Süt fiyatımız belli oldu. Süt fiyatımız arkadaşlar şimdi hayvanlarımızın yemini, samanını, sılajımızı, her şeyimizi vereceğiz. Sılajını vereceğiz. Çuvala doldurup geliyoruz biliyorsunuz siz de. Yemimizi karıyoruz. Yem karma makinesi. <laughs> Süngü Çiftliği'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Bizler iyiyiz. Havalar bir yaz bir kış. Bugün yine eksileri gördük. Sabah kar vardı. Ama şu an güneş var. Biraz rüzgarlı. Hava bayağı soğuk diyorum size. Hayvanlarımızın başındayız. Buzağlarımıza sütümüzü içireceğiz. Sağım yapılıyor bir yandan. Sağıma başladık videoya başlamadan önce. Düvelerimizin keyfi yerinde çok şükür. Herhangi bir sıkıntımız yok. Doğum yapacak olan pandamız doğum yaptı. Bir tane simenter danamız oldu. O kulübesinde şu an. Onunla alakalı da bir ishal oluyor, bir iyileşiyor. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Tedavisini yapıyoruz. Buzağlarımız burada. Görüyorsunuz siz de. Hepsi şu an süt bekliyor. Hepsi acıktı. Hepsi mö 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 mö. Hatta gireyim şöyle içeriye göstereyim size. Gel. Bakın. Buzağlarımız şu an <laughs> süt bekliyor arkadaşlar. Gel. Gel. Sizlerde durumlar nasıl? Havalar nasıl? Kar var mı? Havalar soğuk. Biz şu an donuyoruz. Çalışmasak, hareket etmesek görüyorsunuz üşüyeceğiz yani. O derece soğuk şu an havalar. Hadi altlarını bir kürüdük. Onları bir temizleyelim. El arabasına atalım. Sonra bir samanlarını, yemlerini, sılajlarını, hayvanlarımıza bakımlarını yapalım arkadaşlar. Düvelerin altını kürüdük. El arabasına dolduralım. En sonunda atıp geliriz. İneklerin altını yapmıştık zaten. Orada sağım olacağı için ilk başta ineklerin altını yapıyoruz. Şöyle. <laughs> Acıktılar buzağlar. Hava durumu gerçekten çok karışık arkadaşlar ya. İnsanı tam hasta edecek, hayvanları hasta edecek bir hava var. Bu arada süt fiyatımız belli oldu. Süt fiyatımız biz kooperatife veriyoruz biliyorsunuz. Kooperatif 16.15'ten alımını yaptı bize. Faturamızı 16.15'ten kesti. Sütün fiyatını az bulan çok bulan olabilir. Ama biz bu şekilde sıcak sütü toptan veriyoruz. Fiyatımız 16.15 arkadaşlar. Buna da bereket diyelim. 13'lerdeydi. Yapacak bir şey yok zaten buna. Hadi gelin samanlarını verelim, sılajlarını verelim, yemlerini verelim. Bunları ahırın önünden vereceğiz. Hadi gidelim. Şu inek de tam biz yemlemeye başlamadan önce kakasını yaptı.
Burası tamam. Süt sağla koysun. Buzağlarında sütümüzü içireceğiz. Sonrasında tamam. Arkadaşlar şimdi hayvanlarımızın yemini, samanını, sılajımızı, her şeyimizi vereceğiz. Şöyle bu saman yetmez bize. Şuradan samanı indirelim. İpinden tutalım da. Şöyle bıçakla kesiyoruz. İpleri vermiyoruz kesinlikle. İpleri, çuvalları, bezleri. Onları uzaklaştırabildiğimiz kadar uzaklaştırıyoruz hayvanlardan. Şöyle şu kağıtları, bunları toplayacağız tekrar. Arkadaşlar samanlarını verdim. Samanların şöyle sıkışmış, preslenmiş ya bunlar. Onları şöyle açtırıyorum. Biraz sonra sılajı verince tekrardan karıştıracağız zaten. Şöyle hayvanların yemesi kolay olsun. Şunun yardımıyla yemimizi karıyoruz. Yem karma makinesi. <laughs> Arkadaşlar hayvanların şu an sılajını vereceğiz. Çuvala doldurup geliyoruz biliyorsunuz siz de. Tarlaya bastırdık. Tarladan getirip burada hayvanlara çuval çuval veriyoruz. Yani 3-4 günde bir bu işlemi yapıyoruz. Şöyle bakalım. Herhangi bir bozulma var mı diye bakıyoruz. Herhangi bir şey yok.
Bu da ikinci sılajımız arkadaşlar. Sılajı verem de öyle sılajı verelim dur. Sılaj bekliyorlar. Sılajı yemeyince hayvanlar sağdırmıyor arkadaşlar. Bunları sağdık sonra veriyoruz aslında sılajı da. Diğerlerine yetişmedi. Beklemeyelim dedik. Bozulma var mı? Yok. Sılajı verdikten sonra bu şekilde samanla karıştırıyoruz. Silajlarımızı karıştırdık arkadaşlar. Bakın nasıl yiyor hayvan. Şimdi süt yemlerini vereceğim. 21 protein süt yemlerini vereceğim abalından. Onu da 2 teneke 2,5 2,5 5 kilo falan yapıyor aşağı yukarı. Yani 4,5 5 kilo civarıdır. Hayvan başı 2 teneke vereceğiz. Bakın şöyle. Önce bir birbirlerine saldırmasınlar diye yarım tenekeyi döküverdim. En diptekine şimdi şu tatlı tatlı yiyene. Sonra 5005'e. Şimdi şu kızımıza birer teneke daha vereceğiz daha. Hangisine vereceğiz şimdi? Akbaş'a. Şu an Panda'ya vereceğiz. En son doğum yapana, yeni doğum yapana. <coughs> Bu da pandamızı.
Şimdi baştan birer teneke daha dökeceğiz. Tabii açıkta yemimiz yok. Yem açmam lazım. İpten deneyelim bakalım. Yapabileceğiz mi? Sabah bakarken bulamamıştım. Buradan değil. Bazı çuvallar açılmıyor. Ama şeyle, iple, bıçakla kesiveriyorum. Bundan daha pratik oluyor yani. Bu yemin tadı nasılsa hayvanlar bayağı keyifli yiyorlar palet yemi. Bıçağımızı koyalım şuraya. Şimdi dolduralım. Bu da akbaşa. Bu da pandaya vereceğiz. Şu an baştakine de yarım vereyim. Bu iş bu kadar. Sağılan 6 tane hayvanımızın yemleme işlemi bitti arkadaşlar. Düveler kaldı bir. Düvelerin yemini de arkadan vereceğiz. Onların yemi karşıda. Şu an 6 tane sağılan hayvanımız var. 4 tanesi Holstein, 2 tanesi Akbaş. Bayramdan sonra bir Holstein'ımız daha doğum yapacak. 7 olacak. Sonrasında gebe düvelerimiz var. Bakın. <laughs> Gel.
Maşallah alalım tabii arkadaşlar. Videomuzu buraya kadar beğendiyseniz tabii ne yapıyoruz? Hemen önce abone olup sonra beğeniyoruz arkadaşlar. Bizim bu günlük kırsal yaşam, köyde yaşam, hayvancılıkla alakalı sizlere yansıtabildiğimiz, nasıl baktığımız, hangi hayvanlara baktığımız, nasıl sağım yaptığımız, sütü kaç paradan verdiğimiz, yemi kaç paradan aldığımız hepsini ben size gerçekten hiçbir katkı olmadan, yalan yanlış olmadan en doğal haliyle size yansıtıyorum. Dediğim gibi sütü şu an 16-15'ten veriyoruz. Yemler 670 ile 700 lira arasında değişti süt yemleri. Yani proteini yüksek olanlarından alıyoruz. Onun haricinde yani yeme de zam geldi, süte de zam geldi. Bunun girdisini çıktısını siz hesaplayın. 1 litre süt 16 lira 15 kuruş arkadaşlar. Bir torba yem de aşağı yukarı 670 ile 700 arası. Düz 700'den hesaplayın siz. En kalitelisinden aldığınızı düşünün. Sılajımızı, samanımızı yazdan alıyoruz. Yazdan yapıyoruz. Kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Sonrasında hayvanlara arpa veririz. Yani arpa ezmesi veriyoruz. O da 550 çuvalı. 550 lira. Sonrasında başka ne veriyoruz? Başka ne veriyoruz hayvanımıza? Başka bir şey vermiyoruz arkadaşlar. Bunlarla beraber bir rasyon yapıyoruz. Elimizle karıştırıyoruz. Yem karma makinemiz yok. Hayvanlara sunuyoruz. Hayvanlar da gayet lezzetli bir şekilde bir yarım saat sonra, bir saat sonra bu ahırda hiçbir şey kalmamış şekilde görürsünüz. Gayet ne samanı bırakıyorlar, ne yemi bırakıyorlar, ne sılajı bırakıyorlar arkadaşlar. Beton zemin ve tuzlar kalıyor sadece ahırda. Hepsini tüketiyorlar. Rabbim nazardan saklasın. Biz elimizden geldiğince her şeyi yapmaya çalışıyoruz. İmkanlar el verdiği ölçüde, imkanlar dahilinde aile işletmesi, küçük bir aile işletmesiyiz. 18-20 tane hayvanımız var. Sağılan, sağılmayan karışık, buzağlar karışık. Sağılan şu an güncel, hepsi doğum yaptı. 6 tane ineğimiz var arkadaşlar. Allah bereket versin. Para kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Yani başka bir işte çalışmaktan, başkasının yanında çalışmaktan kendi hayvanına sabah bir saat, akşam bir saat bakmak her zaman için daha iyidir. Kimseye eyvallahınız olmaz. Kendi işinizi yaparsınız. Dediğim gibi kendiniz hesaplayın. Bir hayvan 20-25 kilo ortalama süt verir. Yani onun hesabını kendiniz yaparsınız. Hayvanınız 20 kilo veriyordur. Onun üzerinden hesaplarsınız. Biz 5 kilo sabah, 5 kilo da akşam süt yemi veriyoruz hayvanlarımıza. Sılaj zaten 10 kiloya yakın sabah akşam değil, sadece sabah 10 kilo da akşam 20 kiloya yakın bir sılaj veriyoruz arkadaşlar. Onun hesabını da kendiniz yaparsınız. Ne kadar para kalıyor, ne kadar zarar ediyorsunuz, ne kadar kar ediyorsunuz orada görünür. Şu an sağım bitti herhalde. Biz bir buzağlara süt içirmeye gidelim. Haydi gelin beraber.
Biberonlarımıza sütümüzü dolduruyoruz. Buzağlar acıktı zaten, buyurmaya başladı. Taşacak. Tamam. Çekil. Haydi. Gel. <laughs> Nasıl geliyorlar arkadaşlar, gördünüz mü? Gel. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz hepsi aç. Süt deyince bunlar kuduruyor. İkisini ayrı bölmeye aldım, orada içiriyorum ya. O ikisi de içeceğiz diye bekliyor. Git. Yine buldu beni. Şu ikisine sütü biraz daha az veriyoruz. Bunlar büyüdü. Bu 3 aylık oldu. O da 2,5 aylık hemen hemen. 3 ayda sütü kesiyoruz artık biz. Yarım kilo vermeye başladık 3 ay olanı. <laughs> Gerili olmasa hemen buraya zıplayacaklar. Bunlar terapi gibi arkadaşlar. Bunlar süt içiyor bakın. İnanın soğuk hava ama soğuğu hissetmiyorsun. Diğer tarafa götüreceğim. Çek sen. Gelin bakalım. Hava soğuk. Bunları içeriye, akşamları içeri koyuyoruz. Şşt, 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 şşt. Hadi gelin. Gel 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 gel. Girin bakalım. Gir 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 gir. Çekil. Gel. İkisini içirdik. İçeriye koydum. Şimdi sıra şu baba yiğitlerde, düvelerimizde. Evet, kalan iki tane düvemize veriyoruz arkadaşlar şimdi. Bunu sütten kesmeye alıştırıyoruz bu siyah olanı artık. Yarım kilodan biraz fazla veriyoruz. Buna 2 litre veriyoruz henüz. Bu arada hayvanımızın biri kızgınlık göstermiş gibi. Onun için babam veterinerimizi aradı. Bir kontrol ettireceğiz. Ne olur ne olmaz.
Bunun sütü daha çoktu. Bu ondan önce bitirdim. Bitti. Var mı? Hadi senin hakkın varmış da. Bunda yok. Tamam. Kapatma, gelsin onlar da gelsin. Gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Dur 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 dur. Bekleyin. Geç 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 geç. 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 Geç geç geç. Hı. Hı. Git. Gel. Gel. <laughs> Buzağlarımızı arkadaşlar sütünü içirdik. Şu an içeride yemliklerine buzağı büyütme yemi vereceğiz. Abaloğlu'nun buzağı büyütme yemi diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle ahırlarına dolduracağım. Çok güzel yem yiyorlar. Maşallah yem yemelerinde hiç sıkıntı yok. Bunlar iyi o yüzden. Yem buzağı iyi olur. Sütün kuru maddesi az diyorlar ya işte. Kuru maddeyi bununla beraber çoğaltıyorlar. İkişer ölçek, ikişer kap veriyorum. Onların yemi burada vermesi kolay olsun diye. Sabaha kadar hiçbir şey kalmaz. Hepsini yerler. Yiyin bakalım. Hatta bunlara biraz da samandan verelim ya. Bunların içinde 3 aylık var. Dur bakalım. Şöyle yumuşak samandan kenarına koyalım. Al. Yerine de verelim. Çekil. Gel. Heh, şöyle saman da koydum bunların önüne. Buzağların işi de tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugünlük işlerimizi bitirdik. Hayvanlarımızı sağdık. Yemlemelerini yaptık. Şu an hepsi yemlerini, samanlarını yiyorlar. Dediğim gibi sütümüzün fiyatını sizlere söyledik. Süt fiyatı açıklandı, merakla beklenen. Onun haricinde buzağlarımız, hayvanlarımız, ineklerimiz gayet iyi. Biraz sonra veterinerimiz gelecek. 1-2 saat içinde gelir herhalde.
Hayvanımızın biri kızgınlık göstermiş gibi ona bakacak. Sonra burada bir tane 45 gününü dolduran düvemiz var. Onun tutup tutmadığına bakabiliriz. Bir de yeni doğan simenter buzağımızda hafif bir ishallik var. Onun kontrolünü yaptıracağız. Yani serum falan takılacaksa serum takar veya bir antibiyotik verecekse onu verir büyük ihtimalle. Onun kontrolünü yaptıracağız arkadaşlar. Buzağlar içeride kalıyorlar, yenmiyorlar, samanlarını yiyorlar. Hayvanlar kendi halinde gayet iyilik şu an. Her şey yolunda çok şükür. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizim Zamane Gurbetçisi Instagram hesabımız var. Muhakkak oradan da bizi takip edin arkadaşlar. Güncel hayatımızı sık sık orada paylaşıyoruz. YouTube'a da haftada 2 gün video atıyoruz. Atmaya çalışıyoruz. Çünkü YouTube işi biraz daha zor, zahmetli iş. Anlık çekim gerektiriyor. YouTube kanalımıza abone olmadıysanız, hala abone olmadıysanız muhakkak abone olmanızı şiddetle tavsiye ederiz. Çünkü biz eğlenceli bir şekilde kendi işlerimizi çekiyoruz. Sizlere bir ufuk açıyoruz. Bu işi merak edenler, halihazırda yapanlar için neler yaptığımızı gençlere yönelik bir şekilde açıklamaya çalışıyoruz. Bilmeyenler için açıklamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Biz halimizden memnunuz, günümüzden memnunuz. Ramazan ayı, orucuz, dilimiz damağımız kurudu. Biraz sonra ezan okunacak. Biz şimdi eve gidiyoruz. Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar. Çok teşekkür ederiz. Benden bu kadar. <laughs>